Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir sürprizimiz var.
Bugün, evet, bugün bir sürprizimiz var.
Hadi gel gidiyoruz artık.
Hadi gelin size gösterelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi geri geri gidiyoruz.
Arkadaşlar şu an sürprizin olduğumuz yere gidiyoruz.
Şimdi bahçeler. Ve havuz.
Evet arkadaşlar. Bakın biz havuz kurduk. Şimdi biz gireceğiz.
Havuza gireceğiz. Hadi giriyoruz.
Evet.
<laughs> Sinekliği kapat. Aa, yandım, yandım. Yandım.
Soğuk mu Rüzgar?
Hayır, güzel. Çok iyi.
Evet, çok
Hayır bak bak, buradan basket atabiliyorum.
arkadaşlar su çok güzel. Birazcık alışmamız gerekiyor. Arkadaşlar.
Ah. Videomuzu like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay, ben de alacağım.
Evet. Dalacak mısın Rüzgar?
Evet. Arkadaşlar su çok iyi. Dalıyorum.
Arkadaşlar ben de buradan gözlüğümü alayım, ben de dalacağım.
Dalamıyorum arkadaşlar. Çok sinirleniyorum.
Arkadaşlar ben de gözlüğümü aldım.
Aşkım çok titriyor.
Ben de şimdi dalacağız.
Evet arkadaşlar. Dalıyoruz. Bana da ıslandı.
Arkadaşlar ben de Rüzgar'ın gibi bir yapacağım. Sonra normal döneceğim.
Gözüm ıslandı. Dalıyorum.
Arkadaşlar ben de öyle yapıyorum.
Kulağım da kaçtı.
Arkadaşlar gerçekten soğuk, şurada oturacağım. Rüzgar. Hadi gel oturalım.
Arkadaşlar. Dolphin.
Ay.
Hepinize bay bay.
Arkadaşlar soğuk ya.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı hepiniz unutmayın.
Abone olmayı. Aa, burası mıydı?